Bakınız, sene bin dokuz yüz kırk yedi. Neredeyse burada İsrail yok gibi. Tamamı Filistin. Sene bin dokuz yüz kırk yedi paylaşım planı var. Ve Filistin küçülüyor, İsrail büyüyor. Geliyorum bin dokuz yüz altmış yediye, bin dokuz yüz kırk dokuzla birlikte. Buyurun, İsrail büyüyor, Filistin küçülüyor. Ve geliyorum bugüne, güncel durum şu: artık adeta Filistin yok, neredeyse tamamına yakını İsrail. Çözüm bin dokuz yüz altmış yedi sınırları temelinde başkenti Doğu Kudüs olan bağımsız ve müteca-, mütecaniz topraklara sahip bir Filistin devletinin bir an önce kurulmasıdır.